Merhaba arkadaşlar. Bugün yem atacağız ve yeni bir filtre yaptık. Yeni bir filtre yaptık. Işıktan dolayı görünemeyebilir. Onu daha sonra gösteririz. Şimdi yemleri akvaryuma atacağız. Öbür videolarımda göstermiştim. Şöyle bir ezilmiş küçükler için, bir de büyük pullar vardı. Bunlar bunun küçük yemin ezilmesi. Şimdi küçük yemden atacağım. Şöyle birazcık şuraya kapağına birazcık dökelim. Hepsini atmayacağız. Şöyle bir parmaklarının arasına yem alsanız onlar zaten yetiyor. Onlar birazdan gelir ve yer. Pulları görüyorsunuz, renkli. Birazdan yerler onlar. Yiyorlar. Arkadaşlar, siz birazcık baktıktan sonra yeni filtreyi, yani yine kendi yaptığımız ama yeni filtre. Şöyle arta kalanlarını da atayım. Arkadaşlar şu an yiyorlar. Ortaya gelmedikleri için göremiyorsunuz. Yandan yandan yiyorlar. Arkadaşlar şimdi size filtreyi göstereceğim. Çok, çok kullanışlı bir filtre doğrusu. Çiçekleri neden attık diye sorarsanız, onlar içindeki zararlı bakterileri alıyor. Onlar için yaşam kaynağı oluyor. Dışkı falan birikmesi olmuyor. Onlar için gübre haline geliyor ve oradan istediklerini arabiliyorlar. Şimdi içini göstereceğiz. Bu arada buradaki ne diye sorarsanız bunu hama boncuklarından yaptık süs olsun diye. Şimdi şu direkt aktif karbon. Şuradaki aktif karbon. Şurada sünger var. Biyolojik sünger. Altında seramik var. Ama göremeyebilirsiniz. Çıkarmamız lazım. Onu şimdi yapmayacağız. Şimdi bunu kaldırdığımızda bunun sebebi burada boşluk kalmasın diye, yani kötü görünmesin diye onu taktık. Şimdi burada su direkt geldiğinde burada seramik yapıyor.
Seramiklerin 3 tanesini buraya koyduk. Diğer kalanlarını buraya koyduk. İçinde elyaf var altında. Onun altında bir şey yok. Şimdi buradaki borudan, şuradaki borudan, şuradaki motora taktık. Ama ucu kapalı. Ucunu plastikle kapladık. Oradan hava buradan suyu alıyor, havayla oraya pompalıyor suyu. Şuradan geçiyor gördüğünüz gibi. Şuradan dolanıp buraya geliyor. Buradan da gördüğünüz gibi akıyor. Öbürü gibi çok yani damlatmasa bile, yani altına böyle aktırmasa bile aslında onun kadar yapıyor ama siz göremiyorsunuz damlattığı için. Şöyle altı göstereyim. Suyun içinde olduğu için bir de baloncuklar çıkıyor daha çok. Şöyle birazcık altına. Öyle bir yeni bir filtremiz oldu. Bu arada yemlerini yiyorlar balıklar. Gördüğünüz üzere şöyle. Arkadaşlar yine abone olanlar için çok teşekkür ederim. Hızlı abone olmaya başladınız. Teşekkürler o yüzden. Şöyle güzel bir akvaryuma sahibim. Salyangozlar yine hareket halinde. Tek şu buradaki sağ köşe üstteki birazcık hareketsiz. O da bugün sabah hareket ediyordu. Onun dışında şuradaki salyangozlar falan hep hareket halinde. Şurada ışık var. Tam o yüzden görmenizi engelliyor olabilir. Şurada. Ben şuradan daha net gösteririm. Evet, gördünüz galiba. Arkadaşlar böyle yeni bir çok kullanışlı filtre yaptım. Yine göstereyim şöyle. Bence gayet iyi bir filtre oldu. Böyle bunu da gösterelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada bana destek olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.